Bize görüşmeye gelen gelinlerimizle zaten anlaşma sağladığımız takdirde sözleşme hazırlıyoruz. Sözleşmemiz hazırlandıktan sonra bizim gelinle birlikte sürecimiz başlamış bulunuyor. Aklına herhangi bir şey takıldığında zaten WhatsApp'tan ve iletişim numaramızdan bizimle mutlaka iletişime geçmesini bu gelinlerimize belirtiyoruz. Aksesuar seçiminde takılabilir, duvak seçiminde takılabilir. Daha sonrasında duvağı çıkarması gerekiyordur. Ona göre taraklı duvak alması gerekiyordur. Bunların hepsini zaten görüşme esnasında biz gelinimizle paylaşıyoruz. Ki onlar da bizi kırmıyorlar. Her adımlarında mutlaka bizimle irtibat haline geçiyorlar ve çok kolay ilerliyor bu süreç bizim için. Bize gelen gelinlerimiz görüşme esnasında da zaten tüm bu detaylardan bahsediyoruz. Aklınıza en ufak takılan aksesuar seçimi, taç seçimi, duvak seçimi, bunlarda mutlaka birlikte ilerleyelim ki burada herhangi bir sürprizle karşılaşmayın diye belirtiyoruz. Yani birlikte ilerlediğimiz sürece herhangi bir problemle karşılaşmıyoruz, yaşamıyoruz. Buradan gayet mutlu bir şekilde onları da gönderiyoruz. Kır düğünü ama daha ağır makyajlar istiyorlar. Bu kesinlikle yanlış. Daha doğal, daha şeftali ve pudra tonları tercih etmeli. Buradan 2024'teki gelinlerime seslenmiş olayım hem. Salon gelinlerinde daha radikal makyajlar yapılıyor. Daha ağır makyajlar tercih edebiliyorlar. Ama bunu ne yazık ki kır düğünlerinde tercih etmemeleri gerekiyor. Gelinlerimizde genelde şeftali pudra tonları, kahve tonları, toprak tonları, soğuk toprak tonları tercih ediliyor. Ki gelin makyajları bu tonlarda sınırlı olduğu için bunların dışına çok maalesef ki çıkamıyoruz. Bu konuda renk skalamız biraz kısa kalıyor. Daha çok gelinlere yönelik çalışmalar yapıyoruz. Bizim istediğimiz değil, gelinlerimizin ne tür makyaj istediği bizim için daha önemli. Çünkü bizim sevdiklerimizi gelinlerimiz sevmeyebiliyorlar. Trend dışı bir makyaj isteyebiliyorlar. Tamamen isteğine yönelik çalışmalar yapıyoruz. Genelde ışıltılı makyajları gelinlerimiz çok seviyorlar. Günde 15 geline kadar Alp Bey ve ben birlikte hizmet verebiliyoruz. Onun dışında günlerimiz dolduğunda gelinlerimize zaten bunun öncesinde randevu oluşturmadan önce bilgisi veriliyor. Bizim günümüz dolu, ekip arkadaşlarımız yardımcı olabilir diye bilgi veriliyor. Kabul ederse o şekilde rezervasyonlar oluşturuluyor.